Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere aynısefa çiçeğini anlatacağız. Arkadaşlar, aynısefa bitkisi, çiçeği gerçekten güzel, görkemli. İşte hemen gösterelim. Turuncu renkte çiçekler açan ve süs bitkisi olarak da e, kullanımı oldukça yaygın, yaygın park ve bahçeleri süslemede kullanılan oldukça da şifalı bir bitki. Bunun çiçekleri ve yaprakları kullanılıyor. Bitki arkadaşlar daha çok Akdeniz bölgesine özgü olmasıyla birlikte ülkemizin birçok yerinde rahatlıkla yetiştirilebilir. Bahçelerde estetik duruşuyla süs bitkisi olarak tercih edilen aynısefa bitkisinin boyu genellikle bir iki metreyi bulabilir. Yani çok fazla yükselebilir, boylanabilir. Bu özelliklere sahip. Güneşin bol olduğu, geçirgen, nemli topraklarda gerçekten çok güzel gelişim gösterir. İlkbaharda ve sonbaharda olmak üzere de yılda iki defa e, şu şekilde gerçekten güzel papatyagillere ailesinden olması itibariyle papatyaya benzer turuncu renkte çiçekler açar. Bunun sarı rengi de mevcut arkadaşlar. Buna da yine portakal nergisi veya aynısefa e, ismiyle de anılıyor. E, iki tane sarı ve turuncu çiçekli olan formları mevcut. Aynısefa bitkisinin özünde değerli arkadaşlar çok çeşitli maddeler var. Çok fazla sayıda. Yaptığımız araştırmalarda özellikle e, çok kıymetli olan e, triterpendiol diye bir madde bulunuyor ki bu e, alternatif tıpta olduğu gibi gerçek tıpta da modern tıpta da kullanımı yaygın. Bununla birlikte tripentenler, flavonoidler, yine terpenoidler, e, tokoferoller, polifenoller gibi birçok bileşik var arkadaşlar. E, bu bileşiklerin yanında karbonhidrat, yağ, steroidler de bulunuyor. Yine saponin ve flavonoidler denen maddeler de mevcut. Yani o kadar çok fazla şifalı madde bulunuyor ki arkadaşlar, bu da bu çiçeği son derece şifalı bir bitki e, özelliği kazandırıyor. Sarı ya da turuncu renkli aynısefa çiçeklerin olduğunu söylemiştik. Bunlar gölgede üç dört gün içerisinde kurutuluyor değerli arkadaşlar. İşte biz de kuruttuk. Aynısefa çiçeğinin e, yaprakları ve çiçeği kurutulduktan sonra elle ovuluyor ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar şu şekilde bir yemek kaşığı e, bir bardak suda kaynatılıyor bu. Kaynamış suyun içerisinde değil de e, normal suyun içerisinde konuyor ve su beş dakika kaynatıldıktan sonra gerçekten e, şifalı şifa deposu özelliği olan bu çay elde ediliyor değerli arkadaşlar. Aynısefa çayımızın yapılışı bu. Günde bir bardak içilmeli, daha fazla e, içilmesinde sakınca olabilir. O yüzden gün içinde sadece bir bardak içilmesi gerekiyor.
Arkadaşlar çayının yanında bunun yine merhemi yapılıyor ve banyoda e, özellikle derideki kaşıntıları, saçtaki kepek ve kaşıntı gibi birçok sorunu gideren banyo suyu olarak da hazırlanıyor. Kısaca onlara da değindikten sonra faydalarına geçelim. Arkadaşlar kreminin yapımı margarinle oluyor. Ee, yaklaşık e, iki yüz elli gram bitki güzelce kıyıldıktan sonra margarinde kızartılıyor. Çatırtı sesi gelene kadar arkadaşlar kızarıyor. Daha sonra bu bir gün bekletiliyor. Ertesi günde süzülerek hafif ısıtıldıktan sonra tabi süzülüyor e, bir tülbentle ve jelimsi, sıvımsı e, bir krem elde ediliyor ki bu da özellikle sivilce, akne, e, egzama tedavisinde yine e, ciltteki diğer sıkıntılara karşı kullanılır. Banyo suyu çok önemli değerli arkadaşlar ve e, oldukça yaygın şekilde kullanılıyor. iki yüz elli e, mililitre suya, yani bir bardak suyun içerisine bir yemek kaşığı kurutulmuş aynı çayındaki gibi aynı sefa bitkisi atılır. Bu kaynatılır ve bu duş esnasında e, yapacağımız duş e, veya banyo suyuna katılır ve böylece arkadaşlar bu yıkandığında saçların e, sağlığı korunmuş olur. Ciltteki mantari ve diğer kaşıntılı hastalıklara karşı da e, bir tedbir olarak uygulanmış olur. Faydalarına geleceksek değerli arkadaşlar, en önemli faydası ve Anadolu'da özellikle yerel halkın e, alternatif tıpta kullandığı özelliği mide ülser, e, midede iki ülser gibi, yine mide ekşimesi, e, irritable bağırsak sendromu gibi mide sorunlarına karşı kullanılıyor. Özellikle mide ekşimesi, reflü, e, bulan, kısmen bulantı gibi durumlarda arkadaşlar çayı çok etkili. Çünkü bir sürü bileşik var. Bunların tamamı mide ve sindirim sistemine etki ediyor. Bağırsak duvarını onararak sindirimi iyileştirip koruyucu bir etkiye sahiptir ve bu e, bağırsak e, sindirme sorunuyla ilgili sıkıntıları gideriyor. Yine çay içilerek arkadaşlar bu etki elde ediliyor. Merhemi kullanılarak e, böcek ısırıkları, çürükler, deride veya ciltte meydana gelen kabarcıklar, kesikler ve uçuklar dahil olmak üzere ihtiyacımız olabilecek herhangi bir yaranın iyileştirmesinde müthiş etkilidir. E, bu da arkadaşlar deride e, oksijen e, oranını arttırarak özellikle yaraların çabuk kaynayıp yara bağlamasını, kabuk bağlamasını sağlıyor. Aynı sefa vücutta dediğimiz gibi banyo suyu yapılarak giderilecek olan kuru kaşıntı, tahriş veya e, bunlarla birlikte cildi nemlendirmek için de kullanılmaktadır. E, sivilce ve aknelere karşı, yine ayak mantarına karşı kullanılıyor arkadaşlar. Bir bardak suda kaynatılmış çay şeklindeki suyu e, ayak e, Bunlara uygulandığında ayak mantarına karşı da etkili oluyor. Bütün bunlarla birlikte değerli dostlar, gün içerisinde içilen bir bardak aynısefa çayı boğaz ağrısını dindirdiği ve nefes yollarını rahatlattığı biliniyor. Doğada kendiliğinden yabani olarak yetişebildiği gibi çokça e, rahatça gelişip e, bulunduğu alanı kısa sürede kaplayabildiği gibi park ve bahçelerde de çokça yetişiyor. Arkadaşlar özellikle park, park ve bahçelerde görürseniz birkaç tane çiçekle birlikte yaprağını koparıp bu şekilde kurutabilirsiniz ve tarif ettiğimiz şekilde en azından çayını yaparak bunu e, şifalı anlamda tüketebilirsiniz ve böylece e, mide ekşimesi, reflü gibi sorunlarınızı yüzde yüz çözüme kavuşturabilirsiniz. Bugün de e, yine bir şifalı bitkiden bahsetmeye çalıştık. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.